Hipertansiyon ya da halk tabiriyle kan basıncındaki yükseklik normal olması gereken tansiyonun, kan basıncının normal olması gereken değerin üstünde seyretmesi durumu. Bu da bizim sistolik kan basıncı dediğimiz ya da halk diliyle büyük tansiyonun 14'ün üzerinde olması, küçük tansiyon ya da diastolik kan basıncının da 90 mm civanın üzerinde olmasını biz hipertansiyon olarak tanımlamaktayız. Şimdi hipertansiyon günümüzde oldukça sık rastlanan bir hastalık. Özellikle yaş ilerledikçe ve beslenme şekilleri değiştikçe insanlarımızın maalesef biz çok sık görmeye başladık. Bizim böbrek yetmezliği yapan nedenlerden de en sık nedenlerden dördüncü neden. Daha önceleri hatta bu ilk ikiye, ilk üçe de girebiliyordu. Şu aşamada dördüncü neden olarak da görebiliyoruz. Böbrek yetmezliğinin kendisi de hipertansiyona yol açabiliyor. Hipertansiyon da ilerleyen yıllarda şayet hastalar diyetlerine uymazsa, ilaçlarını düzgün kullanmazlarsa böbrek yetmezliğine de yol açabiliyor. Tıpkı göz damarlarını tuttuğu gibi, tıpkı kalp damarlarını tutup kalpte bir kalp yetmezliği, koroner arter hastalığına yol açtığı gibi böbrek damarlarına da tutarak bir böbrek yetmezliğine de yol açabiliyor. Kesinlikle olumsuz etkiliyor. Bizim normalde Türk toplumumuzun tuzlu beslenme alışkanlığı oldukça kötü. Maalesef kötü. 2008 yılında ve 2012 yılında tüm Türkiye'de yapılmış Salt Türk 1 ve Salt Türk 2 çalışmaları var. Ve bizim Türk toplumumuzun günlük ortalama tuz tüketiminin ne kadar olduğunu saptamaya çalışılmış ve ortalama olarak en son 2012'de yapılan çalışmada Türk toplumu ortalama günlük 12 gramın üzerinde bir tuz tüketimi sahip. Bu tabi bizim kendi yöremizde, yani bu bölgemizde bu oran biraz daha yüksek. Neden? Çünkü bizim burada maalesef salamura yiyecekler, turşu gibi yiyeceklerin tüketilmesi çok daha fazla. Dolayısıyla da bölgemizde tuz tüketimi oldukça yüksek. Peki bir hipertansiyon hastası ne kadar tuz tüketmeli? Dünyada Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği tuz tüketim oranı günlük maksimum 5 gram civarında olması öneriliyor. Normalde primer önlem dediğimiz, işte özellikle sağlık ocaklarında da bu kontroller yapılabiliyor. Ancak her hipertansiyon hastasının En az 6 ayda bir ya da yılda bir, hiçbir problemi yoksa dahi bir iç hastalıkları uzmanına, bir nefroloji uzmanına, bir kardiyoloji uzmanına, bir göz hastalıkları uzmanına mutlaka gözükmesi gerekiyor. Çünkü bizim end organ hasarı dediğimiz işte hipertansiyona bağlı oluşabilecek organları hasarının erkenden tanınması çok önemli. Ne kadar erken tanınırsa o kadar erken müdahalede bulunabiliyor. Aşırı kiloluysak egzersiz yaparak ve diyet yaparak kiloyu vermemiz lazım. Ve diyelim ki aşırı kilomuz yok ama bir hipertansiyonumuz var. O zaman en az yine egzersiz de yapmamız lazım. Haftada en az 3 gün, en az 30 ila 45 dakika süren bir, hiçbir şey yapamıyorsak yürüyüş yapalım. Haftada 3 gün 30 dakika 45 dakika arasında, 1 saat arasında tempolu yürüyüş yapalım. Tüm bunlar yaşam tarzı değişikliğini belli bir zaman periyodunda değil, tanıyı aldıktan sonrasında devamlı yapmamız lazım. İşte 6 ayda bir ya da yılda bir, en geç yılda bir mutlaka gitmemiz gerekiyor. Ve bu esnada gerekirse bölüm hekimleri ilaç değişimine yol gidebilir. Ama diyelim ki ilaç değişimine gidilmedi, demek ki her şey yolundadır. Bu şekilde de devam etmek gerekiyor. Diyet ve ilaç ömür boyu mutlaka.